Çamaşır serdim girdim de amcan rahatsız da amcan çarşıya gideceğim dedi. Camın önündeydim, bir şey alıyordum. Baktım dumanlar çıkıyor. Afganlar zoba yakmıştır dedi. Bitişimizde de var. Ben de dedim ki hayır öyle bir şey değil bu dedim. Baktım bu bizim bacının evi. Oradan dumanlar çıkıyordu. Ama 2-3 gündür de burada köpekler havlıyordu. Da sonradan aklıma geldi gaz şeyler gelince burada köpek de var herhalde diye. Başka görmedim ya.
Yaşayan biri var mıydı?
Yok yok, boş ev. Odun vardı, biz baktık yanıyordu ya.
Bakmaya gireceğim demiş. Karşı eski ev var ya. Oraya adam girmiş. Ateş yakmış oraya gitmiş. Evet işte şu. Aynen senin teyze. Ben okula gidiyordum. Burada giyindim ben. Dedi ki abla dedi arkada bir oğlan gel, bir adam geldi dedi. Uzun boylu, yüzü maskeli, kafası kapalı. Dedi köpeklere bakacağım demiş. Oradan ateşi yakmış gitmiş yani öyle yani. Ben bir şey görmedim olayda.
Bu evde normalde yaşayan var mıydı?
Yok abi.
Köpekler ne zamandır içerideydi?
Köpekler 2-3 gündür burada duruyor. Hatta köpekleri de vermemiş yani burayı kira olarak. Adam dedi ki bize, bana dedi kira olarak verdi dedi. Serdar diye birisi vermemiş yani ev sahibinin hiçbir şeyden haberi yok.
Yani maske var mı? Yok, gerek yok. Buhar yapıyor zaten.
Caner abi.